Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bihter yukarıda mı?
Evet efendim.
İyi.
Aa merhaba.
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 Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doruk niye gelmedi?
Bir dahaki sefere getiririm söz. Annem yok mu?
Çıktı efendim. Geleceğinizi biliyor muydu?
Hayır hayır. Bihter'e geldim ben.
Bihter Hanım çalışma odasında.
Teşekkürler.
Ben de sohbetinize fon müziği yapmaya gidiyorum.
Hmm, çok güzel. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Aramadan geldim ama.
Olsun, çok iyi ettin.
Ee Bihter? Seni dinliyorum.
Neyi dinliyorsun? Ne oldu?
Kocana yalan söylemek için inşallah iyi bir sebebin vardır Bihter.
Aman.
Madem Peyker'e gidiyorum diye evden çıkıyorsun, önce beni arayıver bir zahmet de zor durumda kalmayayım kocana karşı.
Ama sana gelecektim. Sonra annemin derdine düştüm.
Ne olmuş anneme?
Bilmiyorum, bir şeyler çeviriyor yine.
Nasıl yani?
Sabahın köründe evden çıkıyor, akşam geç geliyor. O gün işte tam sana gelecektim, sonra huylandım, annemi takip ettim.
Ee, kumara mı gidiyor yine?
Bilmiyorum, gözden kaçırdım. Adnan'a da söylemedim yine sinirlenmesin diye.
Başımıza yeni işler açmasa bari.
Bilmem artık. Soru sorunca öyle bir hırçınlaşıyor ki. Bir şeylerin üstünü örtmek için karşı saldırıya geçiyor anında.
Of anne ya, of!
Bildiğimiz Firdevs Sultan işte.
Kim?
Kim olacak Sevil Hanım yine? Aldı kokuyu tabii, annemin peşine düştü. Onu bulamıyor diye sürekli beni arıyor. Bunu aldım artık.
Behlül!
Çıkıyor musun?
Birazdan ne oldu?
Öğleden sonraki toplantım iptal oldu. Doğrudan eve gideceksen seninle geleyim diyecektim.
Olur.
Başka bir yere uğrayacaksan engel olmayayım.
Yok yok, eve gidiyorum ben de.
Tamam o zaman hadi. Akşama da sizdeyim. Özledim çocukları.
Bihter çok ısrar etti kal diye. Ne yapayım, kıramadım.
Söz vermeden önce arasaydın keşke. İşim var, geç çıkacağım ben.
Lütfen Nihat. Annemi de görmedim uzun zamandır. Özledim.
Sen istiyorsan kal Peyker. Benim olmam şart değil.
Adnan'la bir şey mi oldu?
Yok.
Nihat.
Ya doğrusunu istersen bugün Behlül'ün yüzünü yeterince gördüm. Bir de akşam çekemeyeceğim. Sen kal gerçekten. Ben işimi bitirince gelirim.
Tamam. Doruk'u merak etme. Bakıcıyla konuştum, idare edecek. Hadi görüşürüz canım. Nihat gelemiyor, işi varmış.
Aa yapmasın, ne işi varmış? Ha, söyleyeyim Adnan'a sıkmasın bu kadar. Bu gece izin versin bari.
İşle ilgili değil. Nihat Behlül'le aynı ortamda olmak istemiyor. Biliyorsun Behlül'ü, çok üstüne gidiyor bu aralar. Nihat zaten ondan yana huzursuz. Arada kıskançlık krizleri de tutuyor böyle. Onun için ben de fazla ısrar etmedim. Gece beni almaya gelecek ama.
İyi o zaman.